Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Skywars oynayacağız arkadaşlar. Oha! Benim skinim niye kız? Neyse arkadaşlar. Niye kız anlamadım ki. Birdenbire kız oldu. Neyse, bug'a girmiş olmalı. Skywars oynayacağız arkadaşlar. Oha, yalnız bir dakika. Şöyle şöyle girebiliyorsunuz ama hareket edemiyorsunuz. Şöyle alalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Şöyle. Oo, zaman geliyor, çabuk abi. Çabuk çabuk çabuk. Vay adamsınız ya. Çok güzel şeyler çıktı vallahi. Arkadaşlar bir de Skywars'ın hilesi var bende. Ya hileyi ben buldum aslında. Skywars'a girdiğinizde arkadaşlar, bir dakika şunları giyeyim de. Skywars'a girdiğiniz zaman, bir dakika, oha adam gibi geliyor. Bir dakika arkadaşlar, konuşamadım da ya. Skywars'a girdiğiniz zaman şu chestlerden eşyalarınızı alıp bütün her şeyi fullleyip chest'i kırıp tekrardan koyuyorsunuz ve eşyalar geri geliyor. Ama başka farklı eşyalar geliyor. Eşya boş. Aldım chest'i. Koydum. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler çıkıyor abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bug gibi bir şey yani bu da. Çok güzel bir bug ama ya. Adam falan geliyor mu? Yok, şu an gelmiyor. Yok ya, bu var bende. Şunu alayım. Adam mı geliyor? Yok. Lan ne oluyor lan? Abi bir dakika, adam mı gelecek galiba, dur. Şu adama doğru ben gideceğim abi. Ortaya gitmeyeceğim çünkü ortası bayağı bir karışık. Adam beni görmesin. Yanından, kenardan gidelim. Adam fark etti galiba, geri dönüyor. Yok. Ben şöyle gideyim ya yine.
Adam Afgan. Yok. Chest'e bakarken arkadan geleceğim, vuracağım. Ay ne abi adam fark ediyordu az daha. Bir dakika abi. Bu adam fark ediyor mu? Bu adam fark etti. Ne yapacağız? Geri mi döneceğiz? Yok abi, ben dönmem. Bedrock'ın ne işi var lan burada? Abi adam fark etti ya. Şöyle. Çabuk abi, çabuk abi, çabuk abi. Abi adam fark etti. Lan! Oyun crash verdi. Lan oğlum. Ya. Ya oğlum ya. Arkadaşlar ya. Oyun az önce crash verdi ya. Tekrardan giriyorum. <coughs> Ya benim skinim niye kız ya? Sinir oluyorum. Sürekli bug oluyor. İnsanların skini bana geliyor. <coughs> Şöyle aşağı inelim. Vay, çok güzel bir yer geldi. Oy abi, yay geldi. Adamsın. Yemin ediyorum adamsın. Yay geldi sonunda. Ve çabuk çabuk çabuk. Çabuk abi, çabuk çabuk abi, çabuk. Çabuk. <laughs> Şu topraklar da lazım oluyor. Şunları falan al. Şöyle pişmiş tavuk. Abi yukarı. Aa, tamam, sakla. Oo, bir dakika, dur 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 dur. Abi ben direkt ortaya gideceğim. Şöyle giyeyim. Direkt ortaya abi. Abi direkt ortaya. Ya vazgeçtim, ortaya gitmeyeceğim. Of, ben ama başka server sandım. Şöyle şu kenardan. Lan, lan düşüyordum. Allah cezanı vermesin ya. Allah belanı. Lan düşüyordum. Dur abi. Ben noob'um. Ne olur ne olmaz koydum, düştüm. Yay çıktı. Pişmiş tavukları alayım.
Abi benim hedefim şu an şuraya gitmek. Lan bir dakika. Abi sen şaka mısın? Abi aşağısı da varmış. Vallahi görmedim. Aşağı gidelim bari ya. 3 chest varmış bana. Oha lan bir dakika dur. Buraya koyulur mu taş? Kim bilir ne vardı burada. Çok kötü şey varmış. Diamond setiz. Ay ne diamond ya. Altın set. Yine saçmaladık.